Merhaba, S D C Yüzme kanalına hoş geldiniz.
Uzanma farkındalığı ve kick stick kullanımı. Bu aşamada, yüzücülere serbest stilin temel unsurlarından biri olan uzanmanın önemi öğretilir. Güçlü bir çekişten önce, uzun ve verimli bir vücut hattı oluşturmanın yüzme performansına katkısı vurgulanır. Neden önemli? Yüzücüler, su içinde daha uzun bir pozisyonda kalmayı öğrenerek daha az dirençle ilerleyebilirler. Bu, yüzme tekniğinin gelişimine büyük katkı sağlar. Nasıl yapılır? birinci. Başlangıç pozisyonu. Bir elinizle kick stick'i sıkıca tutun. Kick stick'i önde sabit ve güçlü bir şekilde konumlandırın. İkinci. Uzanma ve kulaç. Kolunuzu tamamen ileriye uzatın ve bükülmesine izin vermeyin. Serbest kalan kolunuzla kulaç atmaya başlayın. Çekiş tamamlandığında, eliniz suya girerken parmaklarınızı kick stick'in altına doğru itin ve uzanmayı vurgulayın. Daha etkili yapmak için dikkat edilmesi gerekenler. Ön kol pozisyonu. Kulaç atan kol, kick stick'in altına kaydırılarak doğru uzanma hissedilmelidir. Sabit destek kolu. Kick stick'i tutan kol güçlü ve sabit kalmalıdır. Aktif uzanma. Çekiş tamamlandığında, eliniz kick stick'i geçerek ileriye doğru güçlü bir şekilde uzanmalıdır. Bu egzersiz, yüzücülere daha uzun ve verimli bir vücut hattı kazandırarak serbest stil tekniklerini güçlendirmelerine yardımcı olacaktır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.